Beyler at evcilleştirmeye gidiyoruz. 1 2. Şimdi bunlar kalsın. Bir tane at evcilleştiriyor. At. Koyun. Nasıl evcilleşiyor lan? Pardon. Atı nasıl evcilleştireceğiz? Bunu verebiliyor muyuz? Şimdi gidip atımızı yine evcilleştiriyoruz. Deneyeceğiz. Bu at eğri dedi. Öyle bir şey olursa evet arkadaşlar, öğrendim. Böyle atacak. Devamlı durmadan atacak. Tabii biz de kalp işareti çıkana kadar. Evet arkadaşlar, bunu evcilleştirdim de eğer tamam bu artık bizim. Bizi takip eder mi bilmiyorum ama ben eğer getiririm bunu alıp götüreyim.